Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün içli köfte yapıyorum. İçli köftemin malzemelerini hazırladım. 2 su bardağı ince kısırlık bulguru, 1 çay bardağı irmik, 1 çay bardağı ceviz, dövülmüş ceviz çekilmiş, 1 çay bardağı un, 2 adet soğan, biraz büyük boydan daha küçüktü bunlar, doğradım. 750 gram burada kıymam var. Eğer iç harcı artarsa başka bir şey de kullanabilirim. Siz 500 gram da kullanabilirsiniz. Maydanoz, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1 yumurta ve baharatlarım tuz, kırmızı toz biber, pul biber, kimyon, yarım çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber. Şimdi içli köftemizin yapımına geçelim. Şimdi içli köftemin malzemelerini, dış malzemelerini bir kabıma alıyorum. 2 su bardağı bulgurumu ve 1 çay bardağı irmiğimi kabıma aldım ve aynı bardakla 2 su bardağı kaynamış sıcak su ilave ediyorum. Ve bulgurumu şöyle karıştırıp dinlenmeye bırakıyorum. Şimdi iç harcını yapıyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağımı tavama alıyorum. Ve soğanlarımı iyice kavruluncaya kadar kavuruyorum. Soğanlarım kavruldu. Şimdi kıymamı da kavuracağım. Kıymayı kavururken bu şekilde sürekli karıştırmayı ihmal etmeyelim. Yoksa topak topak kalır ve bu da hiç hoş olmaz.
Burada bir yemek kaşığı domates salçası vardı. Onun yarısını iç harcıma ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı da tatlı biber salçası ilave ediyorum. Ve salçayla kıymanın iyice kavrulmasını şöyle koymak zorunda değilsiniz. Biraz ben tereyağı da ilave etmek istiyorum. Bakın iç harcım iyice kavruldu. Şimdi bu aşamada tuzunu ilave ediyorum. Şöyle 1,5 tatlı kaşığı tuz, kırmızı toz biber, pul biber. Fazla acı yapamam. Evde çocuk da yediği için. Ve çok az yarım tatlı kaşığı da karabiber ekliyorum. Şimdi baharatlarıyla da iyice harmanladıktan sonra çok güzel oldu, çok lezzetli oldu. Şu halde bile çok güzel yenir yani.
Böyle iyice eziyorum ki pişmemiş çiğ olarak kalmasın kıymalar. Ve altını kapatıyorum. Altını kapattıktan sonra şöyle çay bardağı cevizimi ilave ediyorum. Ve bu aşamada benim dondurucuda maydanozum vardı, onu çıkardım. Maydanozumu da ilave edip sıcağıyla karıştırıyorum. Bu arada ocağımın altını kapattım.
İyice maydanozları da karıştırdıktan sonra çok güzel oldu gerçekten.
Maydanozlar dondurucuda olduğu için kolay kolay dağılmıyor. Onun için iyice karıştırmam gerekiyor.
Maydanoz sanki biraz az geldi ama dondurucuda bu kadar vardı. Bence yeterli. Zaten bunun özelliği bence kıyma ve dış bulgurlu harcı. İç harcım hazır. Şimdi diğer tarafta bulgurlu harcımızı
İç harcımızı daha büyük bir tepsiye boşaltıyorum.
karıştırması, yoğurması daha rahat olsun diye.
Ve iç harcımızın malzemelerini, baharatlarını ilave ediyorum. Salçasını ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası var burada. Ve soğudu mu acaba? Evet, soğumuş. İyice yoğuruyorum bunlarla.
Bu aşamada bir adet yumurtamı da ilave ediyorum. İyice karışsın diye. Suyumuzu azar azar ilave edelim. Şimdi bu aşamada önce yarım çay bardağı un ilave ediyorum. Kontrollü ekleyelim. Kalan unumu da ekledim. Ve onu da iyice karıştırıyorum.
Bu su buna tam gelecek gibi. Kase su ayarlamıştım yanıma. Tam geldi. Ben biraz daha yoğurayım. Yoğurduktan sonra görüşürüz. Elimizi hafif ıslatıyoruz. Parmağımızı ıslatıyoruz. Ve şöyle aynı büyüklükte olacak şekilde cevizden biraz büyük, ceviz büyüklüğünde parça alıp elimizde şöyle köfte şekline getirip ortadan parmağımızı geçirip şöyle inceltiyoruz. Parmağımızı ara sıra ıslatalım ki yapışmaya başladığı zaman bakın böyle zaten o kadar kolay ki şöyle hissediyorsunuz zaten inceliğini, kalınlığını. Ve içimizden alıp içimizden dolduruyoruz. Ve şöyle yavaş yavaş kapatıyoruz. Bakın fazlalık kalmadı bile. Bunu böyle yavaşça kapatıp şeklimize vermeye devam ediyoruz. Buradan da fazlalık varsa tabii ki alıyoruz fazlalığını. Şöyle sivriltip uçlarını.
Bakın çok güzel oldu. Ve tekrar yapıyorum şuradan alıp kasenin kenarındakinden. Böyle yuvarlak yapıp şöyle ortadan parmağımızı zaten işaret parmağınızla yaptığınız zaman içimizden doldurduktan sonra şu şekilde ve şu şekilde fazlalıkları zaten ucuna geliyor. Bakın çok güzel oldu şekli.
Evet arkadaşlar, şimdi şekil verirken elimizi ıslatıyoruz ve elimize biraz daha alayım şöyle. Zaten böyle.
Açabildiğimiz kadar açıyoruz ve içimizden dolduruyoruz. Doldurabildiğimiz kadar benimki. Bu şekilde doldurduktan sonra şöyle biraz sıkıştırıyorum tabii ki. Şöyle tekrar elimizi ıslatalım. Bakın. Şöyle ucundan çıkan ve bu tarafta aynı şekilde. Herkes yani hemen bir şeyi çok güzel oldu gerçekten. Ve köftelerimi yan taraftaki hepsini buraya diziyorum. Yapıştığını hissettiğiniz anda ve kalın olan yerleri zaten parmağınızla hissediyorsunuz. Genelde boğaz kısımları kalın oluyor. Ve yavaş yavaş elimizi ıslata ıslata ağzını kapatıyoruz. Bakın ağız kısmında çok olmadı ama o tarafta var. Böyle avucumuzun içinde döndüre döndüre fazlalığı alıyoruz. Bakın gayet güzel oldu. Ve tepsime diziyorum. Fazla büyük almayın böyle elinize. Ve böyle yavaş yavaş döndüre döndüre kapatıyoruz.
Bakın gayet güzel oldu.
Benim bu ölçülerle tamı tamına 24 tane içli köftem geldi. Biz daha önceden 4 tanesini kızartıp yedik. Burada 20 tane içli köfte var. Yani bu ölçülerle 24 adet biraz orta boy olacak şekilde, bazıları küçüklü büyüklü ama 24 tane içli köfte geliyor. Şimdi ben içli köftelerimin birazını kızartıp servis edeceğim. Ve kızartırken de sizlere nasıl kızarttığımı gösteriyorum. Tencereme ocağıma aldım ve 1,5 su bardağı sıvı yağ ilave ettim ve ısınmasını bekliyorum. İçli köftelerimizi çok sıkışık olacak şekilde kızartmaya bırakmayalım. İyice ısındığından emin olduktan sonra içli köftelerimi kızartmaya yağımın içine bırakacağım. Derin bir tencerede kızarıncaya kadar kızartıyoruz ve çok fazla içli köfte atmıyoruz içine, birbirlerine değmemesi için, çatlamamaları için. İlk attığım içli köftem kızardı bile. Bakın ne kadar güzel oldu. Ve yağlı kağıt, havlu kağıdımın üzerine alıyorum. Ben içli köftelerimi kızarttım. Yarısını dondurucuya attım. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz videoma yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Beni Instagram adresimden de takip ederseniz çok çok sevinirim. Bu lezzeti mutlaka denemelisiniz. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.